Yayladan son koyun göçü de geliyor. Allah kolaylık versin bu arkadaşlara. Bunlarla pazarlık falan yapmayın arkadaşlar. Bunlara madalya vermek lazım. Yöremizde biten hayvancılığı yaşatmaya çalışan birkaç arkadaştan birisi bunlar. Bunlarla mal pazarlığı, koyun pazarlığı yapmayın. Şu çileye bakın bana. Evet, aleyküm selam İbrahim Bey, hoş geldiniz. Allah büyük şey atlattınız sıkıntıya evvelallah.
İnşallah.
Kaç gündür yoldasınız?
Cuma gününden beri yoldayım.
Cuma gün. Yani bugün dördüncü gün. 5.
Ya hoca, adımı unuttum. Onu
Ha, beşinci gün, evet, beşinci gün. 5 gündür karlı dağlara, zorlu yolları aşarak buraya Sis Dağı'nı da aşıp en son işte Sis Dağı eteklerine kadar ulaştılar. Dediğim gibi yöremizde bitmiş olan hayvancılığı bunlar yaşatmaya çalışıyor. Birkaç kişi kaldı. Bunlara el tutmak lazım, imkan vermek lazım. Maddi, manevi, devlet her türlü desteği yapmak lazım. Bizim geleceğimiz, kalkınmamız hayvancılıkta, çiftçilikte. Bunu da öğrenmemiz lazım. Acıkmış tabii, günlerdir yolda. Koyunlar buldukları bütün yeşilliklere saldırıyorlar yol kenarında. Beraber biraz gidelim.
Geçmiş olsun diyelim. Yani zor kısım atlatıldı inşallah.
Sağ ol, hoş geldin İsmail.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Gel, gel, bir şey etmez, gel.